Evet, yeni bir hafta ve gördüğünüz gibi bütün Türkiye burada. Arkada canlılar var. <laughs> Sayın Arzu Balkan hoş geldiniz. Sayın Murat Başoğlu hoş geldiniz.
Merhaba.
Sayın Yasemin Çonka değil mi? Çeyle.
Evet, tebrik ediyorum. Ç'yle.
Çonka hoş geldiniz. Yani çok çalıştım yalnız.
Hoş bulduk.
Bütün gün çalıştım buna. Yemin ediyorum.
Takdir ediyorum gerçekten, yani teşekkür ederim.
Estağfurullah. Keşke aynısının...
Conga diyenler bile oldu yani. Ne diyen? Conga, Chong, Conga.
Bu şeyi konuşacağız. Bu nüfus memurlarının bize yaptığı güzellikleri bir konuşalım ya.
Artık ama herkesin doğru söyleyeceğine inanıyorum bu programdan sonra.
Çonka'yı mı?
Evet.
Tamam inşallah. Bir gün yirmi dört saat çalışırsanız oluyor hakikaten. Sayın Mehmet Turgut hoş geldiniz. kırk altı ya. Hastasıyız. <laughs> Ve Sayın Özlem Türkad hoş geldiniz. D ile. Değil mi?
Değil.
D ile.
Evet. Evet, aynen.
Ya bunlar önemli. Bu soyadları acayip önemli. Yani şimdi benimkisi en kolayı ve üzerinde çalışmaya gerek yok. Yani böyle bir e, tuhaf durum. Mesela Balkan yani. Değil mi?
Çok kolay.
Arzu Hanım şunu anlamak istiyorum. Tamer'le siz gerçekten ayrıldınız mı? Ee, ayrıldıysanız, <laughs> ayrıldıysanız bu ne yani?
Evet, bu, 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 bu evet son e, günlerin en çok konuşulan <laughs> konusu, yakalamışsınız.
Mevcut durum, mevcut fotoğrafa bir bakabilir miyiz? Son bin yılın. <laughs> Son bin yılın yani.
<laughs> Vallahi ama bu konuda ser verip sır vermiyoruz.
Ser veriyorsun, sır verme.
Hayır.
Ne o muhteşem yüzyıl gibi. Kafayı veririm ben bu konuda ama asla sır yok.
Öyle artık. Bunu, bunu ancak bunu ancak Süper Türk ikiyi çekersek ortalarında bir yerde de bunu konuşuruz. Bakın.
Süper Türk ikinin ortasında.
<laughs> Baktık, baktık bu iyi iş yapıyor yani. Bu güzel, bu sorular hep.
Ha bu tutarsa biz, ha, tutarsa biz ne olduğumuzu açıklayacağız size.
<laughs> Bu tutarsa devam eder. Şey artık o zaman.
Ya harika yani sizinkisine bir reklam ayrılığı diyemeyiz.
<laughs> E ne yapalım ya, çünkü <laughs> yani yapacak bir şey yok.
<laughs>
Baktım ki en çok merak edilen soru bu yani. Evet, Tamer de en iyisi biz bunu böyle saklayalım. Bu böyle esrarengiz halini korusun.
Hı.
O yüzden işte bakıyoruz yani.
Ben aslında Zeyno nasıl diye soracaktım. En çok merak ettiğim o yani.
Zeyno süper, evet, o çok o çok o çok mutlu, çok keyfi yerinde.
Hani güzel bir çocuk yetiştirdiniz, yetiştiriyorsunuz.
Çok şeker, hepimiz mutluyuz o mutlu olunca.
Oyuncu oyuncu olmuş. Şimdi onunla konuşacağız. İlginçmiş ya.
Evet, evet, evet.
Yani şimdi eğer yapımcı, filmin yapımcısı Tamer olsaydı ben e, bildiğin cimri diye yapıştıracaktım. <laughs> Eski eş, çocuk, evdeki köpek, kedi.
Abi eski mi bilmiyoruz bir dakika ya.
Biraz ucuza, biraz ucuza çıkarmaya çalıştık ve
Hemen eskiyi yapıştırma yani. <laughs> Tabii tabii.
Yapıştırmayalım. Doğru diyorsun ya.
eski.
Ben soramıyorum mesela yani. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Tam böyle kalıyorum yani.
Hicap. Tabii tabii bir hicap dedim.
Ne desem ki iyi mi falan, kim iyi mi? Ay bir dakika sormayayım ben onu falan diye.
Kimsen Tamer'le karşılaşıyor.
Biz eski demeye, biz
Tamer arz
Evet.
eski demeye de
filan arz diye <laughs> arz ederim saygılar <laughs> deyip kaçıyoruz ya.
Diyemiyorsun yani. Tabii tabii.
biz eski demeye devam edelim de eski koca.
Tamam öyle diyelim. Yani eski diyelim, eski olsun.
Ee, <laughs>
Eski mi yani diye. <laughs>
Niye hani tatlı yiyelim tatlı konuşalım gibi. Murat Başoğlu hoş geldiniz.
Hoş.
Hediyelik eşya işine girmişsin.
Girdik yani.
Ya hediyelik eşya işine bayağı bir gir.
Yani gördüğünüz gibi.
Ya daha kafa göz dalmışsınız anladığım kadarıyla.
<laughs> Kafadan girdik yani gördüğün gibi.
Ya ayıp değil mi insanları kuklalar haline getirmek ve kafa oynatmak?
Evet, ayıp değil mi? Ben de sana gördüğün gibi aslında biz kız tarafıydık az önce. Böyle bekliyorduk. Allah'ın izni peygamberin kabriyle diye böyle.
U F O mu istemeye geldin? Veriyorum.
Evet, <laughs> bu istiyorum.
<laughs> Abi çok teşekkürler hakikaten.
şöyle
Bakalım kendini beğenecek misin? Kendini beğenmiş misin?
Ben e, ben bildiğim tiksinç bir adamım ya bu konuda.
Onu bilmiyorum ama. <laughs>
Yalnız bir hayli hafif. Ya ben bu kadar hafif bir adam olamam.
Ee, seni bayağı zayıf yaptık biliyorsun.
<laughs> Dur bakalım.
<laughs> Sen, çok inceldi dediler görmeyeli ve öyleymiş hakikaten.
Sen öyle şey e, böyle yanlardan.
ama gerçekten çok incelmiş.
Evet.
Ya bildiğin gömmüşsün. Evet. E, şöyle açıyoruz efendim. Bir arkeolojik ar, görmek istemediğin zaman bir arkeolojik e, başı ve şey sonu belli.
Ya öyle de bırakabiliyorsun hani. <laughs> Evet, evet.
En azından açıyoruz.
Evet, evet, kesinlikle.
Ana.
Ya biraz yakışıklı oldu dediler, bilmiyorum. <laughs>
Biraz yakışıklı oldu dediler. Bayağı bir seviyorlar demek ki beni.
Ekip öyle dedi yani. Bayağı yakışıklı oldu.
Abi bu kafa güzel. Ne kafası?
<laughs>
<laughs> Bu çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Çok incesiniz.
Evet.
E, altta da reklam almamışım. Ekstra gösterebiliriz.
Almadık. Evet.
Elmalarımızın yanına, şu arabamın yanına koyuyorum. Çok teşekkür ederim. Nedir bunun maliyeti, ayıp sorulursa?
Rica ederim. Ee, bunlar şimdi böyle ısmarlama yapılıyor. Yani bir tane yapılıyor. E, Yüzde yüz el işçiliğiyle yapılıyor. Elle yapıyorlar, elle boyuyorlar falan. Çin'de yapılıyor, oradan buraya geliyor falan.
Çin malı mı bu?
Maliyeti de işte iki yüz lirayı falan buluyor. Ben de öyle ilk önce Çin mi bu falan dedim. Sonra gittim orada adamlara acıdım. Adamlar bayağı bildiğin heykeltıraş aslında. Üç tane fotoğrafa bakaraktan bunu yapıyorlar yani. Adam burada olsa milyon dolar kazanabilir yani.
Ta Çin'den mi geldi bu abi?
Gariban, evet.
Ee, var da öyle. İlim Çin'de de olsa gidip alınız. Ee, kukla oradaysa da gidip alıyoruz. Güzel olmuş.
Evet.
Fena değil. Hep böyle kalmak isterim. Yalnız benim şurada bir tane e, salıncak yarası vardır abi. Şurada onu onu yapamamışlar.
Ama biz topik biz topikle kapattık onu, o yüzden gözükmüyor yani.
Ha, topikle. Çok teşekkür ederim ya. Senin bu e, Benjamin Button halin ne olacak abi? Hangi butona bastın da böyle sen geriye sarmaya başladın ya? Hani yıllar önceki V T R'lere bakınca
Evet, ne kadar eskiyim orada değil mi? Yani yaşlıyım falan böyle.
sen ne kadar gençsin, ne kadar böyle duru, ne kadar rafine. Nedir bu güzelliğin sırrı?
Ee, bilmem. <laughs>
Güzellik, güzellik biraz ağır mı oldu ya sanki? Tam bir erkeğe bir...
Evet, ben de onu düşündüm. Ne desem bilemedim ya. Ne demek istiyor acaba diye yani.
Oo çirkin. <laughs> Çirkin. Ben bunu geri alıyorum onu.
Mesut ne demek istiyor bana? <laughs>
Onu sorulmamış ve sen de yanıt vermiyor bazen.
Size dedi galiba deyip geri çekileceksin.
Yo yo, alenen, alenen size söylüyorum.
<laughs> Siz de konuşun.
Hayır.
Yok yok yok.
<laughs>
Sayın Çonka, şunu e, merak ederim. Ç ile ise e, bir nüfus memuru şeyi değil değil mi bu e, oynaması?
Şeyle.
Aslında hani başka bir şeydi de Çonka'ya dönüştü ya da Çonka ne demek?
Yo, Çonka. Bildiğimiz Çonka.
Aa gitti.
Eşimin soyadıdır kendisi. Benim soyadım baştandı.
Tamam. Eşinizin soyadı kendisi.
Evet.
Yani isteyerek almamış soyadı.
Güzelmiş. Eşinizin adı ne?
<laughs> Tahir.
Nereli Tahir Çonka abi?
Ee, Ankara doğumlu ama Sivaslılar.
Tamam. Çonka'nın bir anlamı vardır herhalde. Söylemiştir.
Çonka'nın bir anlamı e, vardır muhtemelen ama... <laughs>
<laughs> Ya, hayır, soyadı üzerine bu kadar laf üretilen bir insan bilmiyorsa soyadı.
e, hep şöyle denir. Ben sorarım ve Conk Bayırı'ndan geldiği söyleniyor falan. Hmm, falan diye.
Conk Bayırı'ndan. E güzel yani.
Evet. Ben de orada mevzuyu çok uzatmadan
İşte.
Yani bir tane kalınlaştırma şeyi imleci için sizi e, kırmayalım.
çok zor duruma evet sokmak istemedim.
Tamam. Çonk Bayırı'ndan <laughs>
Tabii.
Aslında Conk Bayırı'ndan gelenlermiş.
Çonk Bayırı.
İşte zamanla gele gele Çonka olmuş.
Çonk olmuş.
<laughs> Öyle işte burada öyle.
Yani o Conk Bayırı da durmuyor. Çonka, Çonk Bayırı olarak anlıyor şimdi. İyi peki. Kızlık soyadınız neydi?
Baştan.
Anladım. O da güzelmiş. Fena değilmiş.
Evet, baştan say bir, iki, üç, dört, beş diyordu Müşfik Kenter hocam.
Yapma ya. Oo.
<laughs>
Ya bu hani soyadının gadrine uğramışsınız hep.
Tabii tabii.
Anladım. En azından çok çok
Çonka iyi, fena değil. En fazla conta diyorlar ama bana da diyemiyorlar.
Conta. Güzelmiş.
Evet.
Değişik bir yaklaşım. <laughs> Bana da diyemiyorlar. Güzelmiş. Sayın Mehmet Turgut hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Türkiye'de popüler olan ya da popüler kültürün içine girebilen e, fotoğraf sanatçısı pek fazla yok. Bu yani Türkiye'nin fotoğraf sevmeme duygusundan oluşan bir şey değil. Yani çünkü öyle bir şey olsa hani Japonlar e, baş tacı olurdu. Biz de fotoğraf çekmeyi severiz ama popüler kültürün içine niye dalamıyor? Mesela bir Ara Güler, e, ne bileyim hani çok fazla da isim sayamazsınız ama genç nesilden, genç kuşaktan sanıyorum.
Yani fotoğrafçılar pek tercih etmiyor bence popüler kültüre.
Öyle mi?
E, yaklaşmayı.
Sen niye tercih ettin abi?
Yani benim pek öyle bir derdim olmadığı için zaten ben e, buraya gelmeden önce işte dünyanın birçok yerinde sergi yapmıştım. Alabileceğim neredeyse bütün ödülleri almıştım.
Hı hı.
İşte, işte Ankara'da yaşıyordum ve e, oldukça işte gizli kapaklı, sadece sanat e, köşelerinde var olan bir fotoğrafçıydım. E, gerekeni orada yaptım. otuz yaşına geldikten sonra da burada e,
Ne oldu otuzundan sonra? Tam.
İstanbul'a geldim. Çünkü evet evet e, Ankara'daydım ben daha önce.
Ha odur yani.
Gerçekle tanışmış.
E güzel. <laughs> Güzel.
İstanbul'a geldim. Bir gece çıktık abi, o günden beri böyleyiz.
İstanbul'a geldi mi? Kendi kabuğumdan sıyrılmak
Ben,
<laughs>
istedim.
bence İstanbul İstanbul gerçeklerle tanıştı <laughs> desek
Ankara'dan geldim abi.
Abi ben de geldim İstanbul'a da hani bir Mehmet Turgut olamadım ya.
daha doğru.
Çok istedim.
Fotoğrafla ilgilenmiyorsun.
E, ne, ne bileyim hepimiz geldik İstanbul'a ama Mehmet Turgut olmanın başka bir şeyi var herhalde bu iş.
Ya o benim bir fotoğraf dilim vardı. Onu işte gelip burada birkaç tane tanınmış isimle yapınca herkes ne oluyor dedi.
Hı.
Ee, bir de ben şey yapmadım yani sonuçta bir çark var burada biliyorsunuz. Bir e, fotoğrafta da işte modada da oyunculukta da.
Hı hı. Hı hı.
E, o çarkın içindeki paslı çark olmayı tercih ettim ben. Yani onu yenilemeyip, yenilemekten kastım onu parlatmayıp, e, oraya uygun bir hale gelmeyip e, diğer çarkları da benimle beraber biraz paslandırınca böyle bir efekt oldu.
Güzelmiş. Tatanoz matanoz falan öyle şeylerden korkarım ben.
Aşımıza falan olduk.
Ha iyi güzel.
<laughs> kırk altının doğuşu da zaten öyle oldu. Yani tabii ben...
kırk altı, kırk altıya geleceğim. kırk altı çok enteresan bir hadise. Yani e, bu sene işte şeyin Mediacat'in ya da Marketing Türkiye'nin ödülleri vardı.
Evet.
Orada senin fotoğraflar üzerine baya baya bir şey yaptık. Yani en iyi kapak, en iyi dergi kapağı.
Çok teşekkür ederim efendim.
Yok ben şey ben başka bir yere verdim.
Sizin jüride olduğunuzu bilmiyordum.
<laughs> Özlem Türkad, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ee, hakikaten renk verdiniz.
<laughs> Kapatıyoruz. <laughs>
Saygılar sunarım. Kısa bir aradan sonra sevgili, sevgili seyirciler birlikteyiz kısa bir aradan sonra.
Tamam.
Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Sayın Arzu Balkan konuğumuz, Sayın Murat Başoğlu konuğumuz, Sayın Yasemin Çonka Ç ile konuğumuz, Mehmet Turgut konuğumuz ve Özlem Türkad D ile konuğumuz. Özlem Türkad'dan devam edelim. seksenlerde anne olamadığına göre seksenlerdeki anneni anlatır mısın bana?
Hmm. seksende ben dokuz yaşındayım.
Hı.
Ee, yani ilkokula denk geliyor. Bakırköy'de oturuyoruz. Çok e, hakikaten mahalle <clears throat> hayatı var.
Hı.
Komşuluk var. O işte sözünü ettiğimiz, bizim dizide sözünü ettiğimiz her şey aşağı yukarı var. Ve annem, e, ev malzemenin büyüğünü de annemden çekiyorum aslında.
Öyle mi?
Tabii tabii yani işte o arabuluculuk, arayı tutmak, babayla çocuklarla falan. Yani e, annem hakikaten evin direğiydi aslında. Yani baba ne kadar otorite gibi görünse de annem yapıyı tutan e, kolondu yani.
Şimdi ilginç bir şey var. Mesela seksenlerden bu yana anne figürü değişmedi. Babalar değişti. Biz babalar biraz değiştik. Ama anne figürü hep böyle bir evi çekip çevirir ya.
Evet.
Hiç aslında yabancılık duymuyor. Belki de en sahici karakter orada anne. Yani sizin oynadığınız karakter.
Evet. Ee, <laughs>
Güzel çıktı mı? Fena değil değil mi? İyi hazırladık yani.
Süper.
Yani e, şey meselesine biraz e, ben özeniyorum hani o, o döneme bakınca. Şimdi pek o sabırlar kalmadı. Hani kocayı idare et, çocuğu idare et falan, o sabır e, artık bir duygusu pek pek kalmadı galiba.
Duygusu yok belki.
Aa, ne uğraşacağım be senle deyip en sonunda olay e, patlıyor yani. Yalan mı yani?
Evet.
Hani e yani kırk beş elli senelik evlilikler ve o evliliklerin içinde bir de benim annem Çerkez'dir, Çerkez'di.
Zaman da biraz hızlı akıyor, doğru.
E, dolayısıyla babama bütün evlilik hayatım boyunca hani adıyla hitap etmeden saygı gereği bey, eşim, beyim vesaire falan.
Bey diyerek mi hep?
Tabii zorluklar da oluyordu arada. Hani biz dördüncü katta oturuyoruz. Babam aşağıda arabayı park ediyor. Beni yana yakıla içeriden çağırıyor ki gel babana seslen ekmek alsın diye. Seslenemiyor çünkü aşağıya, hani öyle durumlarda oluyordu falan.
Hı. Hı.
Ama e, o sabır ve ım, aileyi bir arada tutan o güç artık çok yok galiba.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani e, çocuklarınızdan daha genç olmanız nedir? <laughs> seksenlerde.
Yanlış kast. Yanlış kast yani.
Yanlış.
Yanlış. Ben olsam ben kendimi oynatmam yani, öyle söyleyeyim.
Evet. Allah Allah. <laughs> Ayıp olmuyor mu ya? <laughs>
Yetenek diyebiliriz mesela.
Yetenek mi diyorsunuz?
Yetenek olabilir.
Ha, yetenek diyelim değil mi? Öyle diyelim yani. Mutlu olacaksa eğer. E sizinkisi?
Fena değil o yani. Benimki şuursuzluk. <laughs>
<laughs> Yok ya, sizin de e, şöyle bir şey. Yani siz ne zaman izlesen hep bir olumlu kadın tipi. Yani hiç e, olumsuzluk bildiren hiçbir şeyiniz olmadı.
Oynayamayacağımı zannediyorlar bence.
Yapar mıydın bir cadı?
Olmayacak diyorlar yani. Yapamaz herhalde yani. O kadar hani e, böyle bir etkisi var ki kimseyi inandıramaz gibi geliyor olabilir. Ama
Anladım ya. Yani o biraz tabii senaristin şeyine de bağlı ya. Ben yapabileceğinizi düşünüyorum.
bilmiyorum.
Yani oyuncusunuz sonuçta değil mi?
Ama bir tane seri katil oynadığımı düşünsenize mesela. Hani.
İster miydin?
Senden çıkar mıydı?
Ya işte gördünüz mü?
Tabii çok güzel, çok güzel.
Bakın, bakın.
<laughs> Tamam böyle.
Bir tedirginlik yaratıldı ama ya şu anda.
Ne bileyim bir an gerildim burada.
Yani hani e, bekledi bekledi ve seri katille başladı.
Seriye girdim.
O enteresan bir duygu olurdu, evet.
Çok ağır girdi yani. Önce bir katil olsaydınız sonra seri yapardık onu yani.
İçimde yok yok öyle bir şey.
Niye birden
Tekrar ikinci bar mesela
Korkmayın,
seri girdi?
tekrar başlıyor ve seri katil olarak giriyorsunuz oraya.
yok içimde öyle bir şey.
Değişik bir duygu olabilirdi. Hmm, tamam bunu düşünelim. Arzu Balkan, bir anda bavulu topluyorsun, başkenti terk ediyorsun ve İstanbul'a geliyorsun.
Evet.
Şimdi Mehmet'e sorduk, hani Mehmet otuzunda yapmış bu işi. Sen
Ee, ben de işte, ben de o civarda. yirmi dokuz.
niye böyle bir otuza gelince bir başkent insanlar istifra mı ediyor?
<laughs> Bir otuz otuz yaş bunalımı da var galiba.
Ha bir öyle bir şey mi oluyor yani?
Yok ya.
Başkentte otuz mudur bu iş?
yirmi beşten önce çıkarmıyorlar o yüzden yani otuza geliyorsun öyle vize diyor.
Ha bize vermiyorlar. Yani nereye gideceğini, İstanbul'a niye ünlü
otuz
Ya ben, ben daha gençtim.
olacağım?
Ben yirmi beşlerde falandım da. Ee, benim böyle Ankara'da biraz tıkandım gibi geldi. Ankara'da bir yerden sonra hani Ankara daha memuriyet şehri falandır ya, hani bürokrasi çoktur falan.
Hı. Hı hı.
Orada daha başka bir düzen vardır. Ee, ben de orada hep büyük kurumlarda çalışıyordum. Ee, orada böyle bir baktım ya ben galiba bunu istemiyorum. Ben bir büyük sulara gireyim falan hevesi geldi içime. Ve gerçekten bir hafta içinde bavulu falan topladım. Orada işte gazetelerden işler buldum falan. Ve Nickelodeon diye bir çocuk kanalı vardı.
Hı.
Onun Türkiye temsilcisi olarak İstanbul'a geldim.
Ya bunu bir haftada mı buldun?
Bir haftada taşındım. Evet evet vallahi yani
Çok enteresan. <laughs> bir, bir
O zaman
gerçekten
haftada
böyle iş bulunuyor.
gerçekten şans yani.
temsilcilik buluyor ya. Nasıl bir bakış ya?
Bence şans bu çünkü ben şey yaptım, e, gazeteden buldum ilanı.
Aman.
İngiltere'de bir adres gösteriyordu. İngiltere'ye başvurdum, çok heyecanlı. Oh, yaşasın Londra'ya gidiyorum, ben Londra'da olacağım. Yani İstanbul bana yetmedi, hani Londra'ya gidiyorum falan diye. Dediler ki onlar biz İstanbul'a yalnız geliyoruz. Biz seni, yani biz seni İstanbul'a alalım falan diye.
Evet, gelmenize gerek yok. Uçak masrafı çıkartma.
E tamam var hani filan <laughs> aynen öyle. Öyle İstanbul'a, aynen öyle İstanbul'a geldim.
Bin trene git İstanbul'a. E güzelmiş.
Öyle İstanbul'a adım atışım öyle oldu.
Hı hı.
Ve sonra da dönemedim. İstanbul'un garip bir büyüsü var. Burada kaldık.